Evet değerli arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Bugünkü konumuz 11. sınıfın <clears throat> ilk konusu. Genel anlamda trigonometri. Alt başlık olarak da yönlü açılar. Bugün yönlü açılardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk cümlemiz saat yönünün tersi yönünde açılar pozitif yönlü, saat yönündeki açılar negatif yönlüdür diyor arkadaşlar. Şimdi saat yönünün tersi ne demek? Saat yönünün ile negatif yönü demek arkadaşlar. Şimdi şöyle bir saat olarak düşündüğümüz zaman, şimdi biliyorsunuz ki saat nasıl döner? Saat şöyle döner arkadaşlar. Saatin tersi yönünde açılar pozitif yönlüdür. O zaman şöyle gittiği zaman arkadaşlar açı şöyle gidiyorsa bu pozitif yönlüdür arkadaşlar. Eğer açı şöyle geliyorsa, değil mi? O zaman da negatif yönlüdür. Şimdi buraya baktığımız zaman AOB açısına baktığımızda açının başlangıç kenarı OB, bitim kenarı OA'dır arkadaşlar. Açı nasıl gitmiş arkadaşlar? Alfa açısı şöyle olmuş. Yani arkadaşlar bu açımız pozitif yönlü bir açıdır. Buraya baktığımızda gene AOB. Bu sefer de başlangıç kenarı burası. Neden başlangıç kenarı burası oluyor? Çünkü şöyle gelmiş açı. Başlangıç buradan başlamış. Yani oku takip ediyoruz arkadaşlar. Ok bu tarafa doğru geldiğine göre okun başlangıç yeri şurası. Bitim yeri de burası. O zaman OB'de bitim kenarı olur. Ve açımız da negatif yönlü olur. Neden negatif yönlü? Çünkü bu arkadaşlar şöyle dönüyor değil mi? Saatte aynı yönde dönüyor. Aynı yönde dönünce negatif yönlü. Bu da saatin tersi şeklinde dönüyor. O zaman da bu da pozitif yönlü bir açıdır arkadaşlar. Şimdi birinci örneğimizde arkadaşlar şeyler biraz silik gözükmüş. Bir an onu düzelteyim ben hemen. Şöyle açılar şöyle gelmiş arkadaşlar. Böyle oklar böyle geliyor. Okların yönü bizim için önemli arkadaşlar. Dikkat ederseniz şöyle gelmiş bu da. Şimdi birincisinde yukarıda verilen yönlü açılardan kaç tanesi nedir? Pozitif yönlüdür. Pozitif yönü neydi arkadaşlar? Saatle ters yönde dönmesi gerekir. Şimdi buna bakalım arkadaşlar. Şu şöyle dönüyor. Saatten aynı dönüyor. O zaman bu negatif yönlüdür arkadaşlar. Şöyle yapalım hemen. Bu arkadaşlar saatin tersi dönüyor. Bu pozitif olur o zaman. Bu saatten aynı yönde dönüyor. O zaman negatif. Bu dördüncü maddemiz saatten ne oluyor arkadaşlar? Ters dönüyor. Yani pozitif. Bu da arkadaşlar saatten aynı yönde döndüğü için o da negatiftir. O zaman kaç tane demek ki arkadaşlar pozitif yönlü açı var? İki tane pozitif yönlü açı söz konusudur. Evet. Geçiyoruz arkadaşlar üçüncü örneğimize. Başlangıç kenarı KL, bitim kenarı DM olan negatif yönlü açı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi gençler negatif yönlü olmasını soruyor, istiyor arkadaşlar. Şimdi negatif yönlü olması için ne olması lazım? Hemen yukarı gidelim. Hop geldik. Saatin yönünde, yönün tersi yönünde açılar pozitif yönlü, saat yönünde açılar negatif yönlüdür. O zaman negatif yönlü olması için saatten aynı yönde gitmesi lazım. Şimdi buna bakalım arkadaşlar. Ok böyle geliyor. Saatler aynı yönde mi? Hayır, ters yönde. O zaman bunu eledik. Bu saatten aynı yönde, bu olabilir. Bu şöyle gelmiş ok arkadaşlar. Saatle aynı yönde, bu da olabilir.
Buna gelelim arkadaşlar. Saatin tersi, bu olamaz. Buna geldik arkadaşlar. E şıkkı saatle aynı yönde dönüyor. Bu da olabilir. Şu üçünden arkadaşlar şimdi bakacağız. KL bitim kenarı, başlangıç kenarı KL olmasını istiyor. Buna bakalım arkadaşlar. Şöyle gelmiş ok. Bu KL bitim kenarı oluyor. O zaman bu olmadı. Buna bakalım arkadaşlar. Başlangıç kenarı KM yanlış oldu değil mi? KL olması gerekiyordu. Bitim kenarı da KM. Bitim kenarı da KM olması gerekiyordu. Bu da tam tersi. Buna bakalım. Başlangıç KL çünkü ok böyle geliyor arkadaşlar. Okun başlangıç yeri KL. Bitim yeri KM. Değil mi? Böyle gelmiş. O zaman arkadaşlar demek ki cevabımız E seçeneği olmuş oldu. Evet. Geçiyoruz üçüncü soruya. Yukarıda verilen yönlü ABC açısı için başlangıç kenarı BA'dır arkadaşlar. Bakalım şimdi ok böyle gelmiş değil mi? Oku tam böyle tarif edelim. Ok böyle gelmiş. Okun başlangıç yeri BA, bitiş yeri BC. Tamam. O zaman başlangıç kenarı BA'dır, doğru. Bitim kenarı BC'dir. O da doğru arkadaşlar. Tamam. Pozitif yönlüdür. Bakalım arkadaşlar pozitif yönlü mü negatif yönlü mü? Bakalım nasıl gidiyor? Saatten aynı yönde değil mi arkadaşlar? Böyle saatin aynı yönde gidiyor. Şimdi saatten aynı yönde olduğu zaman pozitif yönlü olmaz. Negatif yönlü olur. Bu arada arkadaşlar şu ifadeyi hemen açıklayalım. Bu ifade arkadaşlar bir doğruyu belirttiğiniz zaman şöyle başlangıç bu tarafı kapalı. Bu tarafı da nedir arkadaşlar? Açık olan bir doğru. Yani burası B. Burası şuradan bir daha şey basalım kalemi. Tamam. Burası arkadaşlar B oluyor. Şurası da A oluyor. B'den A'ya gidiyor. BC de aynı şekilde arkadaşlar. Evet. Açı ölçü birimleri arkadaşlar. Nedir bunlar? Birincisi derece. Şimdi derece nedir arkadaşlar? Bir çemberin çevre uzunluğunu 360 eş parçaya böldüğünüzde bu parçalardan birini gören merkez açının ölçüsüne 1 derece denir. Bakın arkadaşlar şimdi bu çevresini 360 tane bundan böldünüz. 360 eş parçaya böldünüz. Bu 1 derecelik yayı gören açıya ne diyoruz? Bakın bu yayı gören açıya 1 derece diyoruz arkadaşlar. 1 derece. Evet. 360 eş parçaya bölüyorsunuz ve burada ne oluyor arkadaşlar? Bir parçayı gören merkez açıya diyoruz. Şimdi ikincisi radyan. Yarıçap uzunluğuna eşit uzunluktaki yayı gören. Mesela yarıçap uzunluğu bir birim ya. Bir birimlik yayı gören merkez açıya bir radyan denir arkadaşlar. Tekrar edelim. Yarıçap uzunluğuna eşit uzunluktaki yarıçap bir birim ya. Bu çemberin arkadaşlar bir birimlik bir yayı gören merkez açıya bir radyan denir. Çemberin tamamını gören merkez açının ölçüsü radyanda arkadaşlar tamamı nedir? 2 pi'dir. Yani çevrenin tamamı. Nasıl ki derecede 360 derece oluyorsa burada da arkadaşlar 2 pi'dir.
2 pi radyandır. Evet. Şimdi radyanla derece arasında nasıl bir ilişki var arkadaşlar? Burada belirtmiş zaten. Derece bölü normalde şeydi. Derece 360 derece şey yapıyorduk biz. Bölüyorduk çemberin çevresini. Radyanda da arkadaşlar bu neydi? 2 pi'ydi. Buradaki ikiler sadeleşirse derece bölü 180 eşittir radyan bölü pi olur. Buradan da arkadaşlar zaten bize ifade etmiş. Bakın dikkat ederseniz burada var zaten. Ama gene de burada da belirtmiş olduk tekrar. Aşağıda radyan cinsinden verilen açıları derece cinsinden yazınız. Şimdi gençler radyan cinsinden bir açı verilmişse ve bizden bunun derece olarak karşılığını istiyorsa biz buradaki pi'lerin yerine 180 derece yazarsak o zaman sonuca ulaşırız. O zaman 180 bölü 6 o da eşittir arkadaşlar 30 derece olur. Buraya gelelim arkadaşlar. 180'i 4'e bölelim. 180 bölü 4 o da eşittir arkadaşlar 45. 180 bölü 2 o da eşittir 90. Değil mi arkadaşlar? Bu şekilde ifade edilir. Bir maddemiz daha var. 182 çarpı 180 bölü 3 o da eşittir arkadaşlar. Şunu sadeleştirirsek 60 olur. 2 kere 60 120 olur. Cevabımız o zaman D şıkkı da 120 olur. Şimdi aşağıda derece cinsinden verilen açıları radyan cinsinden yazınız. Şimdi bunları arkadaşlar ne yapalım? Tek tek hemen şöyle yazalım. Mesela şunun için şöyle yapalım. Derece bölü 180. 60 bölü 180 eşittir arkadaşlar radyan bölü pi. Bunu tabii ki pi ile olacak. Radyan cinsinden istiyor ya. O zaman şunları sadeleştirdiniz. Bunlar giderse 1 bölü 3 olur arkadaşlar. Burası da 1 olur. O zaman ne olmuş oldu arkadaşlar? Radyan eşittir pi bölü 3 oldu. Bu birinci madde. İkincisine geçelim hemen. Bu sefer 135 bölü 180 değil mi arkadaşlar? Eşittir radyan bölü pi. Bunu 45'e bölersek arkadaşlar 3 olur. Bunu 45'e bölersek 4 olur. Radyan ne olur? 3 pi bölü 4 olur. Evet. C maddesi arkadaşlar onu şuraya çözelim isterseniz C maddesi diye. 150 bölü 180 eşittir radyan bölü pi. Buradan arkadaşlar şunlar sadeleşir. 3'e bölersem 5, 3'e bölersem 6. 5 pi bölü 6 olur. Radyan eşittir 5 pi bölü 6 olur. Bu da C maddesiydi. Şimdi D maddesini şuraya çözelim. Bu sefer 180. O zaman 180 bölü 180 derece bölü 180 radyan bölü pi. Bunlar sadeleşir zaten 1 olur arkadaşlar. O zaman radyan eşittir pi olur. Demek ki cevabımız neymiş? Pi'ymiş arkadaşlar. Evet. Şimdi devam edelim. Sevgili arkadaşlar.
Evet, radyanın mesela derece cinsinden verilen açıları radyan cinsinden bu şekilde dönüştürüyoruz. Radyan cinsinden verilen açıları da dereceye biraz önceki dördüncü örnekte olduğu gibi dönüştürüyoruz. Şimdi derecenin alt birimleri arkadaşlar. Neymiş? Derecenin alt birimleri. Bir derece neye denktir arkadaşlar? Bir derecenin 60'ta birine bir dakika denir. Yani arkadaşlar bir derece neye eşittir? 60 dakikaya eşittir. Peki bir dakika neye eşittir arkadaşlar? 60 saniye. Bakın bir derece eşittir 60 dakika. Dakikanın bakın üstünde bir çizgi koyuyoruz. 60'ın üstünde bu dakika anlamına geliyor. Bir dakika da arkadaşlar 60 saniye eşittir. O zaman buradan hemen şöyle yazabiliriz. Bir derece ne olur arkadaşlar? 3600 saniye eşit olur. Neden? 60 ile 60 çarparsanız 3600 olur. Çünkü bir dakikanın yerine bu 60 dakikadır ya. Bir dakikanın yerine 60 saniye yazarsanız 60 ile 60 çarptığımızda 3600 olur. Evet. Şimdi devam edelim. 6. soru. Ölçüsü 5 derece ve 5 derece 40 dakika olan açının ölçüsü kaç saniyedir? Bakın arkadaşlar 5 derece var. O zaman 5 ile 3600'ü çarpacağız. Artı 40 dakikada arkadaşlar 40 çarpı 60 olacak. Şimdi 3600 ile 5 çarptığımız zaman 15.000, 18.000. Burası da 2400 değil mi? 18.000 artı 2400 o da eşittir arkadaşlar 20.400 olur. Değil mi arkadaşlar? 20.400 olur. Yani cevap D seçeneği olur arkadaşlar. Evet. 7. örnek, ölçüsü 19.210 saniye olan açı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar 19.210 sayısını 60'a bölelim. 192'de 63 defa var. 180 olur. 12, 121'de 2 defa var. 120 olur. Bir aşağı değil mi? 10. 10'da 60 var mı? Yok. Bir sıfır attık değil mi arkadaşlar? 320. 320'yi bir daha neye böleceğiz? 60'a böleceğiz. 5 defa var. 5 kere 60 300. Kalan 20. Şimdi sondan başa doğru 5 derece 20 dakika 10 saniye. 5 derece 20 dakika 10 saniye bulunmuş oldu arkadaşlar. Bakın sondan başa doğru ne yaptık? Şunları yazdık. Evet. 8. örnek gençler. A açısını vermiş 46 derece 27 dakika. B açısını vermiş 34 derece 49 dakika. Bunların toplamını sormuş. Arkadaşlar bunları alt alta yazıyoruz ve topluyoruz. 46 derece 27 dakika. Diğeri de 34 derece 49 dakika. Bunları alt alta yazıp topladık. Şimdi 49 ile 27'yi topladığımız zaman 60, 76. Bakın arkadaşlar buraya 76 yazmıyorum. Çünkü 60'ı geçince bir dereceden fazla olmuş oluyor. Normalde 76'yı 60'a bölersem bir defa var. Bir derece olmuş olur yani. Geriye de 16 dakika kalır arkadaşlar. Değil mi?
16 dakika kaldı. Elde var 1 tabii ki. 1 derece var. Şimdi 46 ile 34'ü toplayalım. 70, 80. Bir derecede kalmıştı zaten. O zaman 81 oldu. 81 derece 16 dakika. Bakın topladınız. 60'ı geçerse kalanı yazıyorsunuz. Elde var 1 diyorsunuz. Evet. O zaman ne oldu? 81 derece 16 dakika olur. Evet. Şimdi devam edelim. Bu sefer bir çıkarma işleminden bahsetmiş sevgili arkadaşlar. 58 derece 12 dakika 29 saniye 23 derece 37 dakika 42 saniye farkını alalım. 29'dan 42 çıkmaz arkadaşlar. Buradan bir onluk, pardon onluk olmaz tabii ki. Bir 60'lık alıyoruz değil mi? Bir dakika alıyoruz. 1 dakika 60 saniyedir arkadaşlar. Şuradan buraya geldi. Bura 11 kaldı. Burası da 60, 29 daha 89. 89'dan 42'yi çıkarıyorum. 7, 4, 47 kaldı. O zaman hop burası 47 saniye. Tamam. 11 kaldı. Peki 11'den 37 çıkar mı? Hayır. O zaman buradan bir derece aldık. 1 derece 60 dakikaydı. 60, 11 daha 71. 71'den 37'yi çıkarıyoruz bu sefer. 71'den 37'yi çıkaracağız. Çıkaralım bakalım arkadaşlar. 11'den 7 çıkarsa 4, 34. Tamam, 34 dakika oldu. Değil mi arkadaşlar? 47 saniye, 34 dakika. Burada ne kaldı? Bir tane 60'lık ya buraya. 56, 57 kaldı. 57'den 23 çıkarırsak o da 34 olur. Değil mi? 34 derece. 34 derece, 34 dakika, 47 saniye. Cevabımız 34 derece, 37, 34 dakika, 47 saniye. Yani cevabımız Diyarbakır D seçeneği olmuş oldu. Evet gençler. ABC bir üçgen. Tamam. AB AC eşit. İkizkenar üçgenmiş. Yani burası alfa alfadır arkadaşlar. A açısı, tepe açısı burası 32 derece 40 dakikadır arkadaşlar. Şimdi biz ikizkenar üçgende arkadaşlar bunun iç açılar toplamını 180 eşitleyeceğiz ya. Bakın 2 alfa artı 32 derece 40 dakika eşittir 180 derece. Yani benim ne yapmam lazım? 180 dereceden bunu çıkaracağım. Sonra 2'ye böleceğim. O zaman bana B açısını verir. Zaten B açısını soruyor. Alfayı soruyor. O zaman şöyle yapıyorum arkadaşlar. 180 dereceden 180 dereceden 32 derece 40 dakikayı çıkarıyorum. Şimdi 180 derece buralar nedir arkadaşlar? 0 0 dakikadır değil mi? Peki 0 0'dan 40 çıkar mı? Çıkmaz. Buradan ne yapacaksınız? Bir derece alacaksınız. Bu da 60 dakika demektir arkadaşlar. 60'tan 40 çıkarsa 20. Öyle değil mi arkadaşlar? Sanırım öyle, evet. Burada ne kaldı? 179 kaldı. 179'dan 32'yi çıkarın. 179'dan 32'yi çıkaralım. 7, 4, 147. Yani sonuç ne oldu? 147 derece 20 dakika. Peki 147 derece 2'ye bölünür mü? Hayır, bölünmez. Peki nasıl yapacağız arkadaşlar? Yani bizim bildiğimiz direkt 147 tek olduğu için bölünmez. Buradan bir derece karşı yana verirsek bu ne olur? 146 derece olur. 60, 20 daha 80 dakika olur.
Şimdi arkadaşlar bunu şimdi 2'ye bölebilirsiniz. Bunu 2'ye bölerseniz 73. Bunu 2'ye bölerseniz 40. O zaman ne oldu? 73 derece 40 dakika olmuş oldu. Sevgili arkadaşlar. Sanırım anlaşıldı arkadaşlar. Şimdi geldik esas ölçüye arkadaşlar. Esas ölçü ölçüsü 360 dereceden, yani tabi burada biz açı ölçü birimlerinde ne dedik? Derece ve radyandan bahsettik. Ölçüsü 360 dereceden veya 2pi'den büyük olan açılar başlangıç noktasından tekrar geçerler. Aşağıdaki şekillerde alfa açısına 360 derece ve katlar eklendiğinde açının bitim noktası aynı olmaktadır. Şimdi arkadaşlar derece olarak esas ölçüsünü bulacağımız zaman şöyle. Mesela diyelim ki eğer alfa açısı 360'dan büyükse bunu bir ip gibi düşünelim. Bir defa dolandırdık, 360 gitti. Artan ne kalırsa o bizim esas ölçümüz. Yani daha fazlaysa mesela 5 defa çevirdiniz. 5 defa 360 saydınız. Sonra biraz daha arttı. Esas ölçü odur. Yani 360'tan kalanı buluyorsunuz arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Alfa 0 ile 360 derece arasında değil mi? Alfa artı K çarpı 360. Yani buradaki alfa ne oluyor? Esas ölçü oluyor. 360'ın katlarını alıyoruz. Arta kalandır. 360 dereceden büyük olan açının 360'a böldüğünüz zaman bize esas ölçü verir. Zaten arkadaşlar eğer açı 360'dan küçükse kendisidir. 360'dan büyükse 360'a bölüp kalan alacağız. Negatifse arkadaşlar, negatifse eğer açımız ne yapacağız? Aynen pozitifmiş gibi bulacağız. Ama daha sonra 360 ekleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi aynı şeyi radyan cinsinden de yapacağız arkadaşlar. Mesela radyan cinsinden nasıl? Eğer açı 2pi'den küçükse esas ölçüsü kendisidir. 2pi'den büyükse 2pi'ye bölüp kalan alacağız. Negatifse aynen pozitifmiş gibi işlem yapıp daha sonra 2pi ekleyeceğiz. Şimdi ölçüsü 880 derece olan açının esas ölçüsü kaç derecedir? Arkadaşlar 880 sayısı 360'tan büyük olduğu için 880'i ben 360'a böleceğim. 2 defa var. 720. Kalan kaç oldu? 160 oldu. O zaman bizim esas ölçümüz 160. En basit haliyle bu arkadaşlar. Evet. 160 bulmuş olur. Ölçüsü eksi 200 derece olan. Bakın 200 eksi olduğu zaman ne yapacaktık? Aynen pozitifmiş gibi düşünecektik. Şimdi normalde 200 olursa arkadaşlar 200 360'tan küçük olduğu için esas ölçüsü kendisidir. Ama negatif bu ifade. O zaman buna 360 ekleyeceğiz arkadaşlar. 360 ekledim. Ne oldu arkadaşlar? 160 oldu. Demek ki cevap neymiş? 160 dereceymiş.
Ölçüsü eksi 1320 derece olan açının esas ölçüsü kaç radyandır? Şimdi arkadaşlar aynen pozitifmiş gibi çözecektik. 1320'yi ne yaptık? 360'a böldük arkadaşlar. 4, 3 defa var. 1080 olur arkadaşlar. Değil mi? 240 mı oluyor? Sanırım 240 oluyor değil mi? Esas ölçüsü 240. Ya tabii bu negatif olduğu için eksi 240. Biz buna 360 eklersek arkadaşlar sonuç ne olacaktır? 120 olacaktır. Şimdi şıklardan hangisi bize 120'yi veriyorsa cevabımız o olacak arkadaşlar. Şimdi bakalım hemen. 180 yazalım buraya. 180 bölü 90 20. 5 ile çarp 100. Geçtik. Pi bölü 3. 180'i 3'e böl. Ne olur arkadaşlar? 60. 2'ye böl 120. O zaman cevap ne oldu? B seçeneği olmuş oldu. Şimdi 14. örnek 81 pi bölü 4 radyanlık açının esas ölçüsü kaç radyandır? Arkadaşlar normalde bunu ne yapacaksınız? İşte 2 pi'ye bölüp kalan alacaksınız. 2 pi'ye nasıl bölüyoruz arkadaşlar? Şimdi kolay bir yöntemimiz var. 81 pi, 81'i paydanın iki katına böleceğiz. 4'ün iki katı 8. 81'de 8 kaç defa var arkadaşlar? Bizim için 10 defa var değil mi? Evet, 80 olur o zaman burası. Kalan 1 mi? Bakın arkadaşlar kalan 1, kalanı alıyoruz zaten. Ne olacak? 1 pi. Yani pi olacak. Tabi paydayı eski paydayı alacağız. Tamam mı? İlk paydayı almayacağız. Pi bölü 4. Bakın 81'i paydanın iki katına böldük. Kalanı aldık. Kalanı bulduktan sonra kalanı paya yazıyoruz. Kaç pi ise eğer. Payda da eski payda. Yani 4. Yani mesela hocam şöyle yapamaz mıyız? Mesela 80 bunu şöyle yazamaz mıyız? Diyenler olabilir. Mesela 80 pi artı pi bölü 4. Bu da 20 pi artı pi bölü 4. 20 pi zaten 2 pi'nin katı olduğu için esas ölçü pi bölü 4'tür diyemez miyiz? Diyebilirsiniz tabii ki. Yani bu yöntemi de kullanabilirsiniz. Fark etmez. Evet, 15. örnek arkadaşlar. Eksi 41 pi bölü 5 radyanlık açının esas ölçüsü kaç derecedir? Buradaki ölçü neydi arkadaşlar? Şu. Açıyı pozitifmiş gibi değerlendireceğiz önce. 41'i paydanın iki katına böleceğiz. 10'a böleceğiz. 4 defa var. 4 kere 10 40. Sonra 1 kaldı. Yani pi. Pi bölü 5. Tabi eksi değil mi arkadaşlar? Bu negatif olduğu için eksi. Buna negatif olduğu için 2 pi ekleyeceğiz. Ekleyelim arkadaşlar. 10, 10'dan 1 çıktı. 9 pi bölü 5. Şimdi pi bölü 5 kaçtır arkadaşlar? Hemen hesaplayalım. 180'i 5'e böl 36. 9'a çarpalım. 9 çarpı 36 arkadaşlar. 9 çarpı 30 270. 54 daha 324. Sanırım 324 olacak arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olmuş oldu.
Evet arkadaşlar. Şimdi başka bir soru. 16. soru arkadaşlar. Yukarıdaki saat tam 5'i göstermektedir. Tamam. Bu saatin yelkovanı 1920 derecelik açı taradığında bu saatin görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Şimdi bakın yelkovan şu 1920 derece. Şimdi bakın 360 derece döndüğünde başa döner. 360 derece döndüğünde başa döner. 360 derece döndüğünde başa döner. Bakalım ne olacak? 1920 arkadaşlar. 360 derece döndüğünde kaç defa var? 4, 5 defa dersek 1800 şey olur. Geçer değil mi? Ha, yok. Geçmez. 5 defa dediğimiz zaman 1800 olur. Ne olur arkadaşlar? 120 derece. Yani arkadaşlar ne olacak yelkovan? Bu 5 tur atacak. 5 defa buraya gelecek. Sonra 120 derece gelecek. Şimdi bakalım 120 derece kaça denk geliyor arkadaşlar? Şimdi buradan bakalım arkadaşlar. Bu defa burası bu ara kaç dereceydi? Hemen bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 360'ı 12'ye böldüğümde 60 derece. Yani demek ki arkadaşlar şurası 60 dereceymiş. Burası 60 derece, 120 derece. Yani ne olacak? 2'nin üzerine gelecek arkadaşlar. Bakalım şimdi 2'nin üzerine geliyor mu? Var mı 2'nin üstünde olan? Bakalım şimdi. Pardon yanlış mı hesapladım ben? 360'ı 12'ye bölersek 60 değil tabii ya, değil mi? 30 30. Vay vay vay. 360'ı 12'ye böldük 30 arkadaşlar. 2 defa 30 60. O zaman 120 30 60 90 120. 4'e gelecek değil mi? Ha şöyle buraya gelecek. 4'ün üzerinde olan nerede var arkadaşlar? 4'ün üzerinde olan D seçeneğinde vardır arkadaşlar. Cevabımız o zaman D şıkkı olmuş olur. Evet arkadaşlar. Şimdi son sorumuza bakalım arkadaşlar. Şimdi diyor ki 80 derece ile 2880 derece arasında olmak üzere ölçüsü alfa olan bir açının esas ölçüsü pi bölü 2'dir. Yani arkadaşlar dikkat ederseniz alfa eşittir k çarpı 360 artı pi bölü 2. Tamam arkadaşlar. Yani esas ölçüsü pi bölü 2'ymiş. 360'ın katından ne fazla? 90 fazla. Tamam arkadaşlar. Şimdi peki bu alfa ne olabilir? Şimdi ben K'ya 0 versem arkadaşlar. K'ya 0 versem 90 derece olur. Peki 90 derece bu arada mı? Evet. O zaman bu sağladı. Hop bir tane bulduk. Devam edelim. K'ya 1 desem 360 90 daha 450 olur. K2 desem, 3 desem, 4 desem, 5 desem nereye kadar olur peki? 2880'i geçmeyecek arkadaşlar. Şimdi mesela ben K'ya 6, 7, 8 desem. Mesela 8 desem ne olur? 2400, 480 daha 2880. Bakın 8 dediğim zaman 360'ı 8'e çarparsam 48'in 8'i elde var 4. 2480, 2880 değil mi?
Evet, aynen öyle. 2880. Peki bir de buna 90 ekleyeceğiz. Ne olacak? Geçecek. Ha, o zaman 8 olmuyor arkadaşlar. Peki 7 sağlıyor muydu? 7, 2100, 420 daha, 2520, 90 daha, 2880'i geçmedi. O zaman ne olacak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani demek ki arkadaşlar cevabımız 8 olmuş olacak arkadaşlar. Evet. Bu konuyla ilgili arkadaşlar <clears throat> örneklerimiz bu kadar. Bundan sonraki videolarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum hepinize.